Merhaba değerli dostlar, hayırlı hafta sonları. Öncelikle burada anlatacaklarım kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir değerli dostlarım. Bir önceki videoda zaten destek dirençleri verdim ama gözümden bir şey kaçmıştı. Ama baktığım zaman hemen hemen zaten normalde logaritmik olarak ve baktığımda Fibonacci çektiğimde ben o seviyeleri buldum. Ama bir de şöyle bir şey var. Lineer'de baktığım zaman o dediğim seviyeleri zaten yakalıyoruz, tamam mı? Burada önemli olan ne biliyor musunuz arkadaşlar? Gerçekten de şimdi anlatacağım. Uzun vadeli beklerseniz, tamam mı? Yani süre olarak ben uzun vade diyorum da ya belki bu 6 ay olabilir, belki 1 yıl olur. Bunu bilemem. Bunu piyasa karar verecek. Şimdi biz burada teknik anlamda yorumlayacağız. Şimdi bakın çoğu insanın korktuğu bölgede bazı kendini bilmez insanlar var. Şu anda Twitter'da paylaşacağım için dengesiz dengesiz küfür edecekler. Ama bakın ben hisseyi zaten kendi takipçimin üzerine paylaşıyorum. Burada amacım sizlere düşük yerden, gerçekten de bakın düşük yerden dediğim bölgelerden alım yaparsanız gerçek anlamdan da para kazanırsınız. Ama öyle düşük bir şey alırsanız para kazanılmaz. Yani burada ben kalkıp da en tepeden size malı pazarlamamışım. En dipten bakın, sırf RSI'ye göre konuşacak olursak haftalık bir bazda baktığım zaman bir önceki videomda da anlattım. Dipten bakın, dipte hisse kalkmış şu bölgede. Bir saniye bakın. Şurada bakın RSI aynı bölgede aşağıda bakın ne kadar kar vermiş. Hemen onlara da bakalım arkadaşlar, tamam mı? Buradan kalktığında arkadaşlar bakın RSI haftalık düzeltmede %336. Bakın arkadaşlar, eğer beni iyi dinler, dediğim yerlerden güzel alış yaparsanız bakın ben şahsen ufak ufak toplamaya başladım. Hani belki dediğim yer belki göstermeyecekti ama gelebilir de, gelme ihtimali de var. Tahtacı bu saatten sonra bu tahtayı sahipleri ne kadar aşağı bassa da bana ucuz mal vermiş olacaklar. Tabii tepeden yukarıdan alan çok insan vardır. Belki videoyu izliyordur. Belki dengesiz dengesiz belki bana küfür de edecektir. Ama benim amacım burada sizlere doğru yerden alımı göstermek arkadaşlar. Bakın iki tane çok güzel seviye verdim. Umarım bu iki yer gelir. Sizin de paranız vardır. Özellikle terste kalan veya almak isteyen arkadaşlarım bu iki seviyeye dikkat etsin. Bak yine diyorum, ben bu fırsatı kaçırmamak için ufak ufak topluyorum.
Ben kalkıp da daha şu geçmişteki tepeden verip de hisse düşmüş onu mu verdim? Hayır. En zirveyi görmüş oradan mı size verdim malı kilitledim? Hayır. Bakın arkadaşlar, korkuyu satın alma zamanı gelmiş. Ahmet şunu demiş, Mehmet şunu demiş, şu şuradan döner demiş. Yok böyleymiş de benim umurumda değil arkadaşlar. Ben kendi tekniğime bakarım. Ama bu dediğim bölgelerde gelirse siz de alırsanız ihlal olursunuz. Bu video burada duracak yıllarca. O zaman görüşeceğiz arkadaşlar. En kötü mal 6 ay, bir yıl. Bakalım. Şimdi gelelim kuru fasulyenin faydalarına arkadaşlar. Bir önceki dipimizde dip seviyemiz, düzeltiyorum. Buradan aldığım zaman en tepeye gittiği zaman, tamam mı arkadaşlar? Bu sefer ortalama yüzde hemen hemen 400 civarında para kazandırmış. Bakın. Şimdi en tepeden alan arkadaş değil mi? Küfür ediyor, bilmem ne yapıyor. Ya hisseye baktığın zaman 0.35 sentlerinde bakayım 2019 yılında yani hisse ne getiri yapmış? Bakın en son gördüğünüz dipten alıyor. Yani bu hisseyi 6 yıldır tutan insan paraya para dememiş ya. Paraya para dememiş. Bakın. Bakın 6 yıl bekleyen insan %5000 ya. Ondan sonra küçük yatırımcı oturuyor, ağlıyor, ona küfür ediyor, buna küfür ediyor. Abi bir tane uzun vadeli bakış açınızı değiştirin. Bugün hanginiz ya, ben de dahil bak, çok özür diliyorum bakın. 10 yıldır ben de borsanın içindeyim. Çok hisseler var söylediğim. Nereden nereye gitti? Ben bekledim mi? Hayır, ben de beklemedim. Bakın arkadaşlar, en büyük hatamız bu düşüşlerde korkuyla, panikle satan insanlar. Özellikle elinde olup psikoloji bozulan burayı iyi dinlesin. Kesinlikle panik işlem yapmayın. Dönüp arkanıza bakmayın. Psikolojini bozan insanları takip etmeyin. Küfür eden insanlardan uzak durun. Gruplara bakıyorum, çoğu insan küfür ediyor. Artık bu hisse alınacak bölgeye gelmiş arkadaşlar. Hisse dip bölgesinden alınır. Şimdi bakın haftalıktaki kazança bakın ya. Müthiş müthiş. Bakın. Buradan da en kötü mal dediğim seviyelere gelirse, buralardan da dönerse bu en kötü mal 6 ay veya 1 yıl sonra bakın en kötü mal %100. Biraz önce de gösterdim şu düşüşlerde %300, %400. Tamam mı? Artık paranıza göre siz kendi hesabınızı yapın. En kötü mal ben %150, %300 arasında bir yükseliş beklerim bundan. Çanak katlarsa o ayrı konu. Bakın açık ve net söyleyeyim.
Bu ise döndükten sonra göreceği yerler neresi biliyor musun? Bakın. Direkt kalkacağını zannetmiyorum ama velhasıl 2025 desek biraz daha gidelim hadi. Eylüllere kadar gitsek, Eylül ayına kadar bu hissenin o zamanki 23.60'ı var diyelim. Hani tabii eski zirvesi o ayrı konu, bak şura. Hemen hemen 20 seviyesi. Ama bu hisse yataya sarıp da yükselirse bu seviyelere gider. Ama direkt V şeklinde yaparsa onu da takip edeceğiz. Öyle bir şey yapar mı bilmiyorum. Çünkü hisse operasyon yemiş, baskı yemiş. Ama ben uzun vadede faiz indirimi geldikçe de bu hissede 2025'te para kazanacağını düşünüyorum. Hele ki ne dip seviyelerde. Bakın arkadaşlar, hiçbir şekilde geçen Fibonacci çektim, şu bu çektim, iş gezin. Bakın haftalıkta alacağınız ilk bölge. Korkuyorsanız şayet alacağınız ilk bölge 6.46. Bakın 200 günlük ortalamadır. Çok sağlamdır. Çalışır veya çalışmaz. Geçtim. Amacım dibi bulmak değil. Ama şimdi buyurun. Ha bir dakika. Bir şey göstereceğim. Şimdi bu ortalamamızı kapatıyoruz. 6.46. Yazdınız mı arkadaşlar? Hani bir dedik ya %25'lik bölümünü biz aldık. İkinci %25'lik veya %50'lik bölümünüz burası olsun. 6.46 bakın. 6.46. Şimdi diğer yandan baktığım zaman ortalama 7 civarındayken bu trend desteğimiz vardı. Trend. Bakın görüyor musunuz? Baktığımız zaman haftalık kapanışı onun altında geldi. Hani bir dönüş mumu da yok. Bakın arkadaşlar, bunu da söyleyeyim. Burada şimdi gözden kaçırdığım geçen hafta ne vardı biliyor musunuz arkadaşlar? Bakın. Bu arkadaşlar ne yapmış biliyor musunuz? Bilakis buradaki bakın haftalık desteklerde bunun daha çok güzel çalıştığını gördüm. Tamam mı? Bunun daha çok güzel çalıştığını gördüm. Arkadaşlar. Bakın. Yani bu seviyeye baktığım zaman 5.80 olabilir. 6 civarı olabilir. Bakın arkadaşlar, buralara gelirse ben full mallanacağım. Dediğim gibi 5.80'den 6'nın arasına geldiği zaman ben bu hissede full malda olacağım. Yani ikinci bölgemizde burası arkadaşlar. Yine tekrarlıyorum, ben ufak ufak kademeli topluyorum ama son alış noktalarım bu iki seviye olacak. Birincisi ortalamamızla arkadaşlar. Birincisi 6.46 ortalamamız. 6.46 ortalamamız.
Dediğim gibi bu da 5.86 civarında. Yani hem ortalama hem buraya geldiği zaman full malda olacağım arkadaşlar. Şimdi bir de şöyle linerde baktığımız zaman bu tepe seviyeleri nereye kadar gelebilir? Bir de ona bakmak istiyorum. Dur bakalım şunu bir silim. Hani linerde baktık. Pardon, logaritmik olarak baktık. Linerde baktık. Yani Nisan ayına bakmıştık değil mi? Pardon, Eylül ayına bakmıştık. Yani neden olmaz? 26, 30 yani olabilir ya. Uzun vadede. Yani Fibonacci de bunun çanak katlaması. Gerçi hanginiz bekleyeceksiniz? Hiçbiriniz bekleyemezsiniz. Açık ve net söyleyeyim bakın. Burada da hiçbiriniz bekleyemeyeceksiniz bunu. Hani şu seviyeden döndü diyelim. Tamam mı? Şu seviyeden döndü desek yani baktığım zaman 29 ve 34 çanakları var. Eğer bu dediğim seviyeden dönerse. Ama eminim ya bunu kimse bekleyemez. Çok nadir belki bir kişi iki kişi çıkarsa çıkar. Onun dışında herkes yarın bir gün 3 lira 5 lira kar gördüğü zaman kaçar gider. Bakın arkadaşlar, ben gördüğüm bütün destekleri, dirençleri sizlere anlattım. Bilakis de bakın özellikle liner çalışmasındaki destek büyük ihtimal dediğim gibi 6 veya 5.80 ihtimali var. Yok değil. Son kurşunlarımı orada sıkacağım. Belki de getirmeyecekler. Bilmiyorum, bakalım, görelim. Durum böyle arkadaşlar. Takipte kalın. Akşam da 9.30'da Telegram kanalımda görüşürüz. Zaten Twitter'da paylaştığım zaman orada ana sayfamda var Telegram grubum sayfası. 9.30'da yarın orada görüşeceğiz. Yine birebir sorularınızı cevaplayacağız orada. Bitcoin'i yorumlayacağız. Son durumlar neler? Onları değerlendireceğiz. Borsadaki durumu. Yine soru cevap şeklinde yine TSG'yi de konuşuruz. Bol kazançlar. Fazla uzatmaya gerek yok. Durum böyle. İki tane çok önemli destek verdim. Almak isteyen, maliyet düşürmek isteyen arkadaşlarım buraları değerlendirecek. Yapacak başka bir şey yok. Hayırlı akşamlar.